Herkese merhaba efendim, ben Mert. Bugün sizinle beraber bana göre öyle, size göre ne serimizin yepyeni bölümüyle beraberiz ve aynı zamanda yeni bir film incelemesiyle beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz film ise Dumbledore'un Sırları. Biliyorsunuz ki Dumbledore'un Sırları 8 Nisan 2022'de çıkan bir sinema filmiydi. Harry Potter uzantılı bir sinema filmi. Ve bana göre de zaten Harry Potter'dan parayı kırdık, biraz da bu kitaptaki uyarlamadan parayı kıralım dedirttirecek bir seri ve keza zaten bu Dumbledore'un Sırları filminin de IMDb puanına bakarak ve izledikten sonra göreceksiniz ki çok da iç açıcı değil. Yavaştan filmle alakalı belli başlı senaryoyu açıklayacağım ve benim yabancı olduğum Harry Potter evrenini daha önce hiç bilmeyen bir insan bu filmde ne hissettiğini söyleyeceğim. Bu arada ben Fantastik Canavarlar serisinin hiçbirini izlememiş bir insan olarak yorumlayacağım bunu. Eğer yanlış bir şey söylersem kusuruma bakmayın. Öncelikle sinemaya gittiğimde böyle bir bekledim. Dedim ki hadi bakalım izleyelim. Ve ilk sahneyle karşıma çıktı. İlk sahnede Dumbledore ve onun eski arkadaşı ve eskiden aşık olduğu, tabii ki de kötü karakterimiz olan, ismi tam hatırlayamıyorum, onunla buluşuyor. Ve o kötü karakterimiz insan, yani büyü yapamayan ırka düşman olan biri ve o ırkın ölmesini, yok olmasını isteyen biri ve zaten bu faaliyetlerinden dolayı da, bu vahsice faaliyetlerinden dolayı da bir tane soruşturma yiyen biri. Ama o adam, soruşturma yiyen kötü adamımız aynı zamanda da Yüksek Büyücülük Konseyi'nin başı olmak istiyor. Büyücülerin başı olmak istiyor. Ve tabi Dumbledore buna izin vermiyor çünkü büyücülerin başı olduktan sonra yapacağı icraatları biliyor ve bunu engellemek istiyor kendince ve çok haklı bir engelleme. Bunu engellemek için faaliyetlerde bulunurken tek başına yapamayacağını biliyor ve öbür iki seride de karşımıza çıkan bilindik karakterlerden oluşma ve bir tane büyü yapamayan normal bir fırıncı olan bir insanla beraber bir ekip oluşturuyor. O ekip ve kötü adamımız ve kötü adamımızın müritleriyle beraber mücadele ediyor. Kurulan ekip. Ve yani kısaca bu, spoiler vermeden söylemek gerekirse ve ben Harry Potter evrenine yabancı biri olarak söylemem gerekiyor ki yani senaryo bana bir tık zayıf geldi. Bir yerde galiba evrene alışık olmadığımdan kaynaklı bu. Çok yapay buldum. Anlamadığım yerler çok oldu. Ve bir yerde şeyi düşündüm. Tamam, ben evrenin hepsine hakim değilim. Bu İlk iki filminde izlemedim. Belki o yüzden bana anlamsız gelen sahneler olmuş olabilir. Bunu da kabul ediyorum. Ama bence biraz da yeni gelen izleyiciye, merak edip gelen izleyiciye anlatmak için belli başlı sahneler koyabilirlerdi. Çünkü belli başlı sahnelerde gerçekten ben filmi anlamadım. Ve film bana akmadı. Hatta ikinci yarısını da sıkılarak izlediğimi söyleyebilirim. Zaten ilk yarı bittiğinde bir gerilip terasa çıkıp sigara içtim. Ve dedim ki, la acaba ne zaman bitecek bu film? Ya böyle bir sıkıldım diyeyim ben size. Zaten IMDb puanı da 6'ların oralarda bir puan. Yani ilk baş dediğim gibi Harry Potter evreninden parayı kırdık. Bu Harry Potter evreninin yan dalından uzanmış Fantastik Canavarlar kitabından uyarlama olan bu seriden de parayı kıralım diye yapılan bir seri. Zaten bana birkaç kişi bunun uyarısını yapmıştı arkadaşlarımdan. Ama ben yine bir merak etmiştim çünkü fragmanı çok hoşuma gitmişti. Her ne kadar evrene uzak olsam da izleyesim gelmişti. Ha yalan yok. Filmi izledikten sonra evreni merak edip Harry Potter'a başlayacağım. Ama o da tabii birazcık benim işlerimin, vizelerimin, sınavlarımın, keza metin yazarlığı yaptığım bir iş var. Onun yoğunluğundan vakit bulursam izleyebileceğim. Ama genel olarak evreni beni çekti ya. Harry Potter'ın evreni beni çekti ama genel hatlarıyla senaryosu zayıf bir filmdi. Ama evreni bana merak uyandırmadı değil. O evreni hiç Harry Potter izlememiş birinde bile merak uyandırıyorsa o evren, bir yerde de başarılı bir film. Ama tabii filmde dediğim gibi anlaşılmayan çok çok yer var. Anlayamayacağımız çok yer var. Ve senaryosunda büyük bir yavanlık var. Ve çok epik olmayan bir bitişle beraber tabii bu da. Biliyorsunuz benim bu sonlarla ilgili çok fazla takıntım var. Güzel sonları hiç göremiyoruz diye. Filmlerde güzel başlangıçlar olsa bile kötü sonlar çok oluyor. Bunun çok iyi bir başlangıcı da yoktu. Ve çok iyi bir sonu da yoktu. O yüzden beni bir hype'layıp bir anda bu niye böyle bitti dediğim de olmadı. Şeyde olduğu gibi. Doctor Strange çoklu evren çılgınlığında olduğu gibi de olmadı bende bu. Ama en azından yani dedim ki başlangıçta birazcık sönüktü. Bitişte böyle bir hype'lar beni dedim ama o da olmadı. Yani benim için artıları Harry Potter evrenini hiç bilmeyen birine Harry Potter evrenini merak ettirdi. İkinci olarak da fena değil denilecek görsel kalitesi vardı, görsel efektleri vardı. Ve aksiyon kısmı yavan olsa da fena değildi. Ama daha önce bu evreni bilmeyen biri bu filmi izlerse gerçekten de zevk almaz. Gerçekten almaz. Ya bunu bilerek gidin bu sinemaya. Zaten IMDb puanı 6 küsürlerde bir IMDb puanı vardı.
Bence daha iyi bir film çıkarılırdı Harry Potter evreninden. Çünkü Harry Potter evreni gerçekten azımsanmayacak şekilde çok büyük bir evren olduğunu düşünüyorum. Ve bu popülerliği kullanıp da film yapılmasına karşıyım ben bence bu evrenin. Ne kadar evreni bilmesem de bana Harry Potter evrenini metheden çok arkadaşım oldu. Onlara güvenerek söylüyorum ki bence Harry Potter evrenini böyle de kullanmamaları lazımdı. Biraz kısa bir inceleme oldu. Çünkü hiç bilmediğim bir evren, hiç bilmediğim bir sinematik evrenle ilgili bir film izledim ve bununla ilgili görüşlerimi paylaşmak istedim. Yani bilmediğim bir evren olduğu için de zaten video normalden kısa sürdü. Sadece kısa bir özetini geçtim filmin. Bu arada derseniz filmin özetini önceden çok verirdin, spoiler spoiler olur diye. Heh, işte başta söylemiştim ya Harry Potter evrenini bilmeyen biri bu filmden çok bir şey anlamaz diye. Aynen, ben de çok bir şey anlamamıştım zaten. Sadece anladığım kısmı size söyledim. Ama bir Harry Potter evreninin filmlerini izleyip bu incelemeyi belki bir daha yapabilirim. Yapmak da isterim. Belki Harry Potter evrenini izledikten sonra, evreniyle ilgili filmleri izledikten sonra belki de filme bakış açım değişecek. Belki de kötü bir film olmadığını kanısına varacağım. Ama şu anlık benim için çok iyi bir film de değildi, çok kötü bir film de değildi. Sadece potansiyelinin altında bir filmdi diyebilirim. Bu ilk iki filmindeki potansiyeli nasıldı inanın ki bilmiyorum. Ama zaten burada IMDb puanlarını koyarım. Ya bir potansiyel düşüşü var ya da normal potansiyel hep düşüktü. Böyle devam ediyor. Ve belki de siz evreni bilip izlediğinizde başka başka tatlar almışsınızdır. O yüzden beni yargılamayın. Eğer kötü sizin için aptalca laflar ettiysem affola diyorum efendim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm yanacıklarınızdan. Bay bay.